Güzellerim, günaydın, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel arkadaşlarım, sesim e, birazcık kısık. Çünkü evdeki herkes uyuyor. <laughs> Kapıyı kapattım şimdi sesimi yükseltebilirim. Yeni bir günden, yeni bir videodan, güneşli bir Samsun'dan herkese sevgiler, selamlar. Çok şükür bir güne daha başladık. Çok güzel bir gökyüzü var. Artık dışarılar sıcak gibi böyle, güneş sıcak, gölgeler serin, evler soğuk arkadaşlarım. Vallahi kalktım şöyle, e, videomuzun ayarlamalarını yaptım. Saat dokuzda sizlerle buluştuk. Şöyle bir kendime geleyim diye balkona çıktım arkadaşlar. Şöyle dışarıyı bir seyredeyim diye. Ama uykumu alabilmiş değilim tabii. Nasılsınız güzel arkadaşlarım? Bir güne daha başladık. Ben şöyle hemen kamerayı kendime çevirdim. Bir hal hatır sorayım da güne öyle devam edelim istedim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Her şey gönlünüze göre oluyordur. Beni soracak olursanız şükürler olsun bugünümüze. Her günümüze şükürler olsun. Cihan'ın annesiyle konuştuk dün akşam. Ey kızım işte yaşlandık. İşte bizden daha iyilik mi olur? Dedim teyze her yaşın güzelliği de var, iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Biz de arkanızdan geliyoruz dedim. Hani ee, biz de dedim artık geriye geriye gitmeye başladık dedim. Ben seviyorum böyle yaşlılarla, teyzelerle işte sohbet etmeyi. Yani her yaş grubuyla <laughs> insan konuşmayı, paylaşmayı sevince her yaş grubuyla gayet rahat sohbet edebiliyor. Dedim biz de geliyoruz arkanızdan teyze dedim. Hani biz bile dökülmeye başladık hani. Üzme kendini, sıkma canını, maşallah iyisin falan diye öyle konuştuk ettik işte. Çok keyifli, çok güzel geçen bir akşamdı gerçekten komşularımızla. Hatta böyle konuştuk. Hani sık sık toplanalım dedik. Ee, gün bile yapabiliriz falan dedik böyle hani. Bakalım zaman ne gösterecek arkadaşlar. Dışarıda gerçekten çok güzel bir hava var. Ben şimdi e, geç yattım, erken kalktım tabii videolar için, hani sizle buluşabilmek için. Uykumun içinde böyle bir alarm sesi geliyor derinden derinden ama baktım saat dokuz, hemen dedim kalk Yeliz. Kalk, seni bekleyenler var. <laughs> Sağ olun güzel arkadaşlarım valla. Sizin beklediğinizi biliyorum ya, o benim en büyük motivasyonum oluyor işte. E, kendimi mecbur hissediyorum yani, sorumluluk, sorumluluk duygusu diyelim. E, Cansucuğum dün şeyleri çıkarmıştı. Hurçları çıkarmıştı bazanın altından, e, kışlıkların olduğu hurçları. Elime şu geçti arkadaşlar. Yani böyle pijamalarımız falan, öyle uzun kollu pijamalarımız falan da ortada değil. E, bayağı da soğuk oldu. Caner'cim de hasta. Çocuğum okula gidemedi bugün. E, okula gitmesi gerekiyordu. Cumartesi günleri de var okulu. Ama hasta olduğu için e, o da yatağından çıkamadı. Öyle işte. Neyse bakalım, çok fazla konuşup da hemen videonun başında başınızı ağrıtmak istemiyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı, Yeliz arkadaşınıza, bacınıza destek olmayı unutmayın. O zaman yeni gün başlasın bakalım nasıl geçecek bugünümüz. İnşallah çok güzel geçer hepimiz.
Gördüğünüz gibi kahvaltı hazırlığına başladım ve dün akşam Cihancım tabii ki tabağımı boş göndermedi. Çocuklar e, gelmediği için çocuklara da böyle bir tabak hazırladı. Caner spordaydı zaten. Cansu da rahatsız olduğu için gelmedi teyzeleri. Öyle olunca çocuklar yok diye onlara güzel bir tabak hazırladığı nar bile verdi. <laughs> Hemen şöyle tabaktan <coughs> pardon, servis tabağımı alıyorum. <coughs> Birazcık da şöyle kek dilimleyeceğim. Güzel şöyle mantarlı bir omlet yaptım. Ali Beyciğim e, göreve gidecek. Hızlı bir şekilde şöyle kahvaltı hazırlamaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Tamam, şöyle parça keklerimiz vardı. Bunları da hemen masamıza alayım. Mantarlı omletim de hazır. Bu sabahleyin bir sürpriz oldu. Caner'cim de hasta arkadaşlar. Okula gidemedi. Onun cumartesi günleri de okulu var. Çok hastayım anne, kalkamadım dedi. Servise de mesaj atmış ben gelemiyorum diye. Şöyle omletim hazır. Mantarlı omletim. Tabaklarımızı da alayım. Çatallarımızı ve hemen masamıza geçeyim. Çikolatamızı da aldım arkadaşlar. Öyle. Eksiklerimi tamamladım. Ali Beyciğim başladı bile. Afiyet olsun canım benim, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Buyur.
Hazır mısın göreve gitmeye? Hazır mısın?
Buyur gel.
Geliyorum, geliyorum. Arkadaşlar şu kahvaltılık olayı, yani şu <laughs> kahvaltılık seti mi diyeyim artık ne diyeyim, ne kadar kolaylaştırdı işimi farkında mısınız? Hemen dolaptan buraya, buradan dolaba, e, eksilen olduğunda yıka tekrar ekle. Al canım, al istediğin gibi. Ondan sonra e, şey gerçekten çok çok rahat oldu benim için. Yalan değil şimdi, Allah için. İstediğimiz gibi şöyle dağıtalım. Herkesin uzanabileceği şekilde. O zaman bize afiyet olsun. Şey, domates doğramamı ister misin? Domates, salatalık gibi.
Kendinize doğrayın. Ben gideceğim hadi.
Yani yeterli, bizim için de yeterli bu kadar.
Domates, beyaz peynir yemiyor musunuz?
Ha, beyaz peynir getireyim, evet.
Ali Bey kahvaltısını yaptı. Bir tane de keyif çayı. Dedim keyif çayı ister misin ince belli de?
Teşekkürler.
Afiyet olsun canım benim. Sehpamızı çek istersen.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şöyle kenara ayrık sehpamız, üstü de nasıl toz olmuş arkadaşlar. Daha dün akşam şey yaptık. Lokum Hanım'ın tüyleri. Ya. Ha, silikon şeyiymiş şuradaki. Neyse bakalım. Kaçta geleceksin?
Bitince geleceğim herhalde.
<laughs> Hadi canım, ciddi olamazsın. <laughs> Ne kadar sürer?
Bilmiyorum şimdi ne kadar sürer. Bir iki üç saat sürer herhalde.
Hmm, iyi bakalım. İyi bakalım. Gitsin hayırlısıyla gelsin. <laughs> Camımız da böyle puantiyeli gibi oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle göstereyim. Benek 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 benek. Dışarıda bir şey olduğu için göremiyorsunuz sanki. Böyle nokta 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 işte arasındaki farkı anlarsınız. Buraları da hallederiz Allah izin verirse, bir ara yaparız. Ve kahvaltı sonrası efendim. Ve kahvaltı sonrası arkadaşlarım kahve keyfine geçiş yapıyoruz. Bayağı bir vakit geçti. Ee, şimdi ne yapalım? Kahvemizi yapalım. <laughs> Göz kalemi sürdüm, onu söyleyecektim de <laughs> sonradan vazgeçtim ya. Çok böyle kalemle falan gelmiyorum ya karşınıza. Neyse bakalım, şöyle filtre kahve kağıdımızı alalım, katlayalım. Cansucuğum da bir taraftan evimizi topluyor. E, Ali Beyciğim göreve gitti biliyorsunuz. Aradı az önce. Dedi ki e, bir saate e, şey gelecek, kombi için tamirci gelecek. Sonrasında yarım saate de ben geleceğim dedi. Tamam dedim. Öyle haber vermiş. Cansucuğum da şimdi dedim ona, yavrum odanı bir toparla, belki peteklere bakar falan. Ondan sonracığıma. Cansucuğum ne kadar kahve koymam gerekiyordu?
İki buçuk kaşık.
Kaşığı nerede?
Tatlı kaşığıyla koy.
Ha, tamam. Yani genelde e, kahveyi Cansucuğum yaptığı için ben çok aşina değilim arkadaşlar bu işlere. Sağ olsun Kadriyeciğim, Cansu filtre kahve seviyor, Türk kahvesi sevmiyor diye ta Almanyalardan bana bu makineyi gönderdi. Rabbim kesede bir göstermesin. Biz de böyle severek kullanıyoruz. Her kullanmada da yad ediyorum. Valla kulaklarımı çınlatıyorum. Dün onunla da bayağı bir konuştuk böyle WhatsApp üzerinden. Yurt dışıyla e, konuşmalar olmuyor biliyorsunuz. Şimdi oturdu. Suyunu koymuştum. Tamam, çalışsın bakalım. Vallahi inanın konuşmak istediğim çok kişi oluyor ama yani annemle bile zor konuşuyorum gibi bir durum var. Ee, böyle vakit ayırmak, etmek yoğun geçiyor, telaşlı geçiyor günlerimiz biliyorsunuz. Hep böyle bir koşturmaca, bir telaş. Rabbim sağlık versin de inşallah Konuşalım, görüşelim, gülüşelim. Güzel şeyleri paylaşalım inşallah. Şimdi ben ne yapayım? Kahvemiz olurken, demini alırken ben de ortalığı toparlamaya geçeyim. Ben de yatak odamızı toplayayım. Vallahi şu davlumbazım falan bir güzel yağlandı. Ocağım da bir güzel yağlandı. Fırınım da bir güzel yağlandı. Geçen de açma yapmıştım ya böyle. Gerçi onun tarifini daha yemek kanalında paylaşmadım. Ee, şey kaşarlar böyle eridi falan da işte aklı arkadaşlar kabasını aldım da böyle ince bir temizlik istiyor. Ee, Cansucuğum Rossmann'dan da temizlik malzemesi almıştı bana, fırın yağ sökücü temizleyici. Bekliyor. O kadar çok bekleyen şey var ki arkadaşlar. Hepsini yapacağız, halledeceğiz inşallah. Ya geçen de bir arkadaşım şey yazmış. Buradan arkadaşımız ee, Olcay, Olcay Hanım, Olcaycığım işte e, şey demiş. E, evinizde işiniz varken bırakıp arkadaşlarınızla vakit geçirmeye gitmeniz çok güzel demiş. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Vallahi işin gücün biteceği yok. İşimi bitirip de onu yapacağım, bunu yapacağım dersen hiçbir şey olmuyor. Yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Yapamadığımız yerde bırakıyoruz. Geri geldiğimizde devam ediyoruz. Bir şeyler bir şeyler böyle hayatın içinden yürüyüp gidiyoruz işte. Neyse ben şunları bir yerleştireyim. Kahvemiz de demini alsın. O sırada ben de bir ortalık toparlamaya devam edeyim. Servis Ali'den önce geldi arkadaşlar. Kapımız çaldı. Şimdi açtım. E, teknik servis yazıyor arabada. Tam da göremedim böyle. Gelsinler bakalım. Ali Bey de birazdan gelir. Şu kombimizin işi bir halledilsin bakalım. E, önümüz kış arkadaşlar. Bir an önce e, hani yaptırmak, bakımını yaptırmak lazım. E, sonrasında sıkıntı yaşamamak için. Bir gelsinler baksınlar. Arkadaşlarım şöyle kombimiz söküldü. Ali Beyciğim petek temizliği de e, yapılsın falan demiş. Gelen ustamız şimdi söktü. E, bakacak. Şöyle e, oda termostatımız vardı işte. Bunu da yeniden bağlantısını yapacak mı yapmayacak mı hiç bilmiyorum. Diğer malzemelerini de bir araya getirdik. Bakalım efendim. Ali Bey'e hayırlı olsun arkadaşlarım. dokuz yüz T L gibi bir masrafı varmış ama e, masrafı oluşturan şey neydi? Su kaçağı mıydı?
Orada kireçlenmiş bak bak. Beyazlamış böyle.
Şurada su kaçağı varmış arkadaşlar. Bu da barın düşmesine neden oluyormuş. İlerleyen zamanlarda farklı sıkıntılar yaratır.
Evet.
Mutlaka farklı sıkıntı yaratacak dedi. O yüzden hatta şuralarda su kaçırmış, kireçlenme falan varmış.
Kaçırıp kuruyormuş. Sen
Yapacaklar bakalım. <laughs> Bir bak bir bak.
kesene bereket.
<laughs> Tabii tabii.
Bir şey alabilir miyim?
<laughs> Ali Bey öyle bir dinliyor ki arkadaşlar maliyet yükseldikçe.
Ne? Ee, şey, Petek temizliğine gerek yokmuş.
Evet.
Cihaz e, Arızalı parçası değişecek.
Evet.
O da bir maliyeti var.
Evet. Ne kadar ne, ne kadar maliyeti?
Kesene bereket. Yani dokuz yüz kırk mıydı? dokuz yüz kırk, dokuz yüz elli.
dokuz yüz kırk cihazın değişmesi, üstüne de yani kaç lira?
Artı bakım ücreti. O bizde kalsın.
Niye canım? Farklı mıdır ki?
Bin, bin, bin.
Farklı, yani her yerde aynıdır teknik servis bakım ücreti.
O bizde kalsın.
<laughs> Ve Cansucuğum da kahvelerimizi hazırlıyor orada arkadaşlar.
Var mı parça var mı sen bilirsin.
<laughs> Ben sütlü istedim. Ustalarımıza da sorduk, istemediler.
Bir şu boru, borudan çok şey yapma.
Arkadaşlar maliyet yükseliyor. Ustalar aşağıya e, ürün almaya, parça almaya gittiler. Öyle yani yapılması gerekiyordu. Sonrasında sıkıntı yaşayacağımıza şimdiden halledelim.
Oradan su kaçırdığı için diyor. Siz diyor su eklemesi yaptınız diyor.
Halledelim dedim. Dur.
Bar düşüyor diyor. Yani yoksa diyor suyu tamam olsa bir yıl en azından diyor su ekleme gerekmez diyor. Yani biz zaman zaman ayda bir ayda bir su ilave ediyorduk bunun şeyine.
Yani birin altına düşünce tabii tabii su eklemesi yapıyorduk.
Aşağıya açıyorduk. İlave ediyorduk. O da oradan kaçağın da damlamama sebebi o kombinin içi sıcak ya zaten.
Buhar yapıyor.
Ka- kaçıran da kurutuyor orada.
Hmm. Öyle ustamız gayet güzel bir şekilde anlattı arkadaşlar.
Evet, güzel bir şekilde anlattım.
Ha.
<laughs>
<laughs> Önce ay neydi adı? Mesut. Mesut ustamız anlattı, sonra Ali ustamız anlattı arkadaşlar.
Evet. Benim anlamam lazım ki ödemeyi yapabilmem için anlamam lazım.
Duyduğunuz gibi. İkna olman gerekiyor tabii canım. Ne olduğunu, e, neyin sıkıntı olduğunu öğrenince ödemesi daha <laughs> kolay oluyor diyelim. <laughs> Neyse bakalım bugünü de halledelim de Ali Beyciğim. Kesene bereket canım, ne yapacaksın? Evimiz için çalışıyor. Yapacak bir şey yok.
yirmi dört derece.
Bir morali bozuldu fiyatı duyunca ama arkadaşlar yapacak bir şey yok yani, yapılması gerekiyor. Sonrasında farklı sıkıntılar çıksa olsa daha çok daha büyük paralar cebimizden çıkacak. Kaç liradır şimdi bu kombi?
yirmi binden fazladır.
Kim dedi ya geçen de birisi böyle e, kombi
yirmi binlerde başlıyor. Biz de iki bin iki yüz elli liraya aldık biz.
kombi tesisatı çektireceğiz eve falan dediler. Bir elli bin mi altmış bin mi ne fiyat söylediler tesisatla beraber falan.
Tam kombiyle birliktedir o.
Neymiş? Ne?
Kombi fiyatları kaç liradır diyor.
Kombi ne kadardır diyorum da bence daha fazladır bu.
Ben de yirmi binden başlıyor yani.
Bir bakmak lazım.
Bakarız diye bir bakarız şimdi.
Bir bak bakalım. Ali Bey baksın, <laughs> söyleyeceğim ben size kaç liraymış.
Daha şimdiki modeller daha şeydir tabii.
Google amcamızdan baktı ve
yirmi binden başlayan fiyatlarla.
yirmi dört yirmi beşe kadar çıkıyormuş. Şöyle borunun içindeki pislik çıktı arkadaşlar. E, genel bir temizlik yapmaya gerek yok dedi ustamız. Çünkü filtreler temizmiş. Ya çok şükür o iş olmadı. Şöyle kahvemi alayım. Bu tarafa doğru bir geçeyim arkadaşlar. Fırfırellamız da süpürmeye başladı. E, koltukların üstünü ben hallettim. O da yeri bir halletsin. Cansucuğum kahvesini aldı. Ben de şöyle kahvemi alayım. En son aldığım bardaklarda <laughs> arkadaşlar ilk kez siftah yaptık. Kullanıyoruz bakalım.
Şu parça değişti arkadaşlar.
Kireçten mi eskimiş?
<laughs> Ali diyor ki Cansu'ya, ha kızım bak bu diyor, bu, bu değişti. dokuz yüz kırk lira bu diyor. <laughs> Ay ay Ali.
Ay.
Artı bakım ücreti bin
Sinirlendim ya.
<laughs>
üç yüz elli lira.
Ben bir şey yapmadım da.
bin dört yüz elli demedi mi?
bin üç yüz elli lira verdik.
Hmm. Şey Ali Beyciğim, bin beş yüz lirada doğalgaz faturamız gelir kışın.
bin beş yüz, bin beş yüz lira razı olsun.
Elektrik faturası da bin lira gelir.
Şey diyor, iki bin lira verdim geçen sene diyor.
Neye?
Arif. iki bin lira bile ödedim diyor bir ayda diyor.
Ha. Doğrudur. Birinci kat komşumuz arkadaşlar. Onların evi de hani ısınmıyor. Bizim evimizde onlar gibi olacak artık. Hani alt katta petek yanmayacak. Öyle bakalım. Sağlık olsun. Rabbim sağlık versin de. İnsan arıyor, arıyor, soba arıyor. Ben imkanım olsaydı şuraya bir tane kuzine soba gibi bir şey koymayı çok istedim arkadaşlar. Şu camdan da dışarıya borusunu verirdik. O kadar güzel olurdu ki. Düşünsenize şurada böyle minik minik bir tane soba, üstünde çayınız, oturup şurada keyif yapmaya. Ne güzel olurdu. Çok çok özeniyorum ama olmuyor işte bazı şeyler. Sağ olsun Ali Bey markete gitti geldi. Caner hasta olduğu için dedim şöyle tavuk suyuna çorba yapayım. O da bütün tavuk almış, parçalayacak. Dondurucuya atacağız muhtemelen fazla gelen parçaları. Bayağı da büyük almış. Kaç liraydı?
altmış iki lira kilosu. Bayağı büyük değil.
altmış.
altmış, altmış küsur işte.
altmış küsür liraymış kilosu. Hemen düdüklüye koyacağım. Şöyle güzel bir çorba yapacağım arkadaşlar. E, limonlu limonlu içer çocuğum. Şifa olur inşallah. Bir taraftan da fasulye temizledim burada böyle. E, yemeğimi yapacağım. Fasulye hemen artık zamanı geçmiş arkadaşlar. Kararmaya başlamış şeyin içinde. Poşetin içinde leke leke olmuştu. Gördüğünüz gibi bakın şundaki gibi işte şöyle. Yıkadım. Bayağı da bir böyle kumlu gibi. Azıcık suda beklesin. E, soğanı domates kavrulurken o da böyle toprağından falan arınır. Birkaç kez yıkarım. Baksanıza içine. Birkaç kez yıkarım. Ondan sonra yemeğimizi ocağa atarım bakalım. Şöyle tavuğum haşlandı arkadaşlar. Şimdi hemen bu kapağı buna ekleyeceğim. Yani kapatacağım. Burada da fasulyem böyle pişti sayılır. Yine de şöyle bir beş dakika kadar beş dakika kadar pişsin. Tam anlamıyla pişsin yani. Ben de o sırada şöyle çorbamızı yapmaya başladım. Benim kafam olmuş bin beş yüz arkadaşlar. Yanan tencerenin altını yakmak için uğraştım az önce. <laughs> Şunda da su ısıttım e, fasulyeyi eklemek için. Şimdi tavuklarımı hemen içinden alayım ve şöyle güzel bir çorba yapayım. Burada da bakın şöyle malzemelerimi doğradım. Havuç, patates, kırmızı biber. Azıcık soğan da ekleyeceğim arkadaşlar. Soğan, sarımsak. Şöyle şifalı bir çorba olsun. Ondan sonra hemen çorbamızı yapalım ve akşam yemeğimizin e, yeme olaylarına bir geçiş yapalım.
Çorbamın pirincini de ekledim. Gerekli suyunu da ekledim. Misler gibi pişmeye bırakıyorum şimdi. E, tek gerekli olan şeyler baharatı ve tuzu. Hemen onu da ekleyeceğim şimdi. Baharat olarak da bol nane ve pul biber ekliyorum arkadaşlar. Başka baharat eklemeye gerek yok. Eğer siz isterseniz tabii ki damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Tuzumu da ekleyeyim. Yemeklerim tamam sayılır. Dolapta da bulgur pilavım var. Hala bitmedi. O yüzden yanına başka bir şey yapmayacağım. Fasulyemiz, çorbamız, pilavımız. Allah bereket versin. Bir pişsin bakalım. Şifa olsun çocuğuma, içen herkese inşallah. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oluyor. İnşallah yemek kanalına da detaylı bir şekilde çekeceğim. Ve e, orada dursun. Çünkü e, içinizden arayanlar olursa kolaylıkla bulup tarifimi yapabilirsiniz. O şekilde de faydam olsun size. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Yemekler hazırlandı arkadaşlarım. Cansucuğum masamızı kurdu. Çorbalarımızı koydu. Fasulyemizi götürdü. Ben de şöyle salata yaptım. İki tane havuç, marul ve soğan doğradım arkadaşlar. E, vitamin lazım. O yüzden salatayı ihmal etmemeye çalışacağım ama bakalım. Sadece Ali ile biz yediğimiz için e, çocuklar çok böyle severek yemiyor salatayı. Sadece Ali ile biz yemek zorunda kalıyoruz. Bu sefer diğer yemeklere sıra gelmiyor gibi oluyor. Eskiden çocuklar küçükken böyle dört çeşit yemek yapıyordum. Çorbam, yemeğim, işte pilavım, salatam, tatlım, her şeyim oluyordu. Ve yeniyordu. Ha?
Şimdi dört çeşit.
Şimdi dört çeşit ama artan yemekler var. Azıcık sulu köftem var, azıcık kuru fasulyem var, taze fasulyem var, bulgur pilavım var. Hep şey, e, önceden kalan yemeklerim var. Onlar da bir değerlensin istedim. Onları da sofraya götürdük arkadaşlar. Sirke koydum salataya. Limon da güzel oluyor da. Sirke koydum çünkü ağzımda yara var ve sirke yakmıyor. Limon çok fena yakıyor. O yüzden şimdi az televizyonun sesini kıssanız arkadaşlarım ya.
Yani o kadar çok geliyor ki buraya. Şöyle. Bugünü de böyle hallettik. Mutfağımı falan da topladım. Tezgahımı falan da topladım. Artık e, elimde yıkayacağım çıkan bulaşığı. E, şey, bulaşık makinemi de çalıştırdım. Saçlarımı da şöyle topladım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Cansu'nun tokası elime geçti dedim. Şöyle bir toplayayım tepeden. Uzadıkça hoşuma da gidiyor. Ya şu boylarda falan mı tutsam acaba? Kestirmesem mi? <laughs> O şey de hoşuma gidiyor. Önüne sarı attırdığım model de böyle verevli olduğu zaman bir tarafı kısa bir tarafı uzun. Neyse bakalım. Biz şimdi karnımızı doyuralım. Ondan sonra çay suyunu koyacağım hemen. Salatayı masaya bırakayım. Çay suyunu koyacağım. O zaman bize afiyet olsun. Allah'ım bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Kimseyi açlıkla, yoklukla imtihan etmesin inşallah. Hadi bize afiyet olsun.
Hiç bakayım.
Ve çaylar Ali Bey'den geldi arkadaşlar. Masamızı topladık. Azıcık dinleneceğim. üç beş tabağım var. Onları elimde yıkayacağım Allah izin verirse. Caner'cim de burada. Hep beraber dizi izliyoruz. Yatıyor çocuğum orada öyle.
Teyzeleri.
Ay dizi, ama dizi, dizi ya.
Teyzeleri.
Ha, teyzeleri demedim mi? Demiş olma.
Caner'cim de burada değil.
Ha, Caner'cim de burada, teyzeleri. Hasta çocuğum yatıyor.
Ya.
<laughs> Ay ama iyi. Daha iyisin değil mi?
Sabah daha kötü oluyor genelde ya.
Ya sabahları hastalıkları öyle oğlum.
Okula, okula gitmek hissi hasta eder çocukları.
<laughs> Okula gitme düşüncesi bile yataktan çıkmamaya.
Onu, ondan kurtulunca iyileşirler.
Sen öyle miydin peki?
Ben öyle hiç hasta olamadım okulun bahanesiyle. Ser, servis mervis yoktu.
Ben de o.
Çantayı sürükleye sürükleye gidiyorduk.
<laughs> Ben de hiç öyle okul var diye hasta olup yatmadım. Bizim çocuklarımızın da öyle olduğunu düşünmüyorum. Öyle mi?
Oku- okullar değişmiş demek ki.
<laughs> Cidden.
Belki eskiden daha iyidir belki okullar.
<laughs> Ay. Niye öyle dedin?
Öyle geldi bana, ne bileyim.
<laughs> Yavrum benim, yavrum benim.
Aç oğlum hadi izleyelim.
Şöyle arkadaşlar. Aç çocuğum. İzlemeye devam edelim bakalım. Haydi. Çoluk çocuk çocukluğunu yaşamadan derslere boğulmaktan yoruldular. Gerçekten eğitim sistemi yordu çocuklarımızı arkadaşlarım, yordu. Sesini kısar mısın canım benim?
Konuştun yeni.
<laughs> Konuşmadım. <laughs> Arkadaşlarım. Ee, çay faslını bitirdik. Meyve faslına geçiş yaptık. Cansucuğum meyve hazırladı. Ali meyve istedi ondan. Dolapta üzüm vardı kızım getirir misin dedi. Sağ olsun Cansucuğum da şöyle ayarlamış. Ee, babasına verdi. Ee, bana da e, getirdi. Diyor ki karşı masadan meyve gönderdiler Yeliz Hanım diyor. Dedim ben kabul edemem öyle. <laughs> Bayağı bir gülüştük evin içinde. Dizimizi izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bölüm bitiyor. Bölüm arkasına bölüm ekliyoruz. Bölüm arkasına bölüm ekliyoruz. Öyle. Bugün erken bitiriyorum videomu da. Oturdum bayağı bir dinlendim gibi oldu. Şimdi oturduğum yerden hem videomuzu düzenlerim hem de Ali Bey ile beraber dizimizi izlerim. Çocuklar odalarına çekildiler. Öpüyorum, sevgiler, selamlar gönderiyorum güzel arkadaşlarım. Yapmış olduğunuz yorumlar için, güzel yorumlar için, destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ee, iyi ki varsınız, iyi ki hayatımdasınız, iyi ki buralarda buluşmuşuz, görüşmüşüz diyorum. Yollarımız kesişmiş. Çok şükür nasip eden Rabbime. Sesim nereye geliyorsa, beni nereden izliyorsanız oraya kucak dolusu sevgiler, selamlar güzel arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabbim gönlünüzden geçen hayırlı bütün duaları, dilekleri kabul eylesin. Öpüyorum, sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Hoşça kalın.